Mete'yi öldüreceğim, haberin olsun. Sonra abim abim diye ağlama bana.
Bana bir şey mi dedin aşkım?
Hiç, hiç aşkım ne diyeceğim ben sana?
Kızarıyorsun, kızarıyorsun bak dikkat çekiyorsun.
E hadi buyurun.
Ben tokum aslında.
Açsındır aç, geç.
Siz ufaktan başlayın.
Yok, olmaz. Niye? Sen oturmadan oturamam. Çünkü ben.
Tamam.
Aa, tuzluk. Hayatım tuzluğu unutmuşsun sen.
Ben getirmiştim aslında.
Olsun, hiç önemli değil. Ben getiririm.
Yok yok, sen otur canım, ben getiririm. Otur.
Bir dur, bir dur. Açsana şunu.
O açılıyor sanki Burcu. Bak panikledin, elin ayağın tutmuyor yine.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ay ne güzelmiş Öykücüğüm. Çok güzelmiş.
Ne çok güzelmiş.
Rujunun rengi. Bayıldım.
Rujum. Ay çok çok güzel değil mi? Ben yeni ruj aldım da hatırlat, bir daha çıkışımızda sana da alırız.
<laughs> Olur.
Ya oturun artık şu sofraya. Kızlar neyiniz var sizin?
Hiç, hiç hayatım neyimiz olacak bizim? Bomba gibiyiz.
Ha.
Aşkım.
Efendim?
Hiç öyle içimden aşkım demek geldi diyemez miyim Ayaz, aşk olsun. O zaman ben bir ellerimi yıkayayım. Niye yıkayayım? Çünkü annem bana hep derdi ki küçükken, kızım ellerini yıkamadan sofraya oturma. Ayıp. Anne sözü dinlemek lazım değil mi? Bence de dinlemek lazım.
Burcu ne oluyor anlatsana.
Ne oluyor Ayaz? Ay ne olacak ki Ayaz yani? <laughs> Saçmalıyorsun şu an. Şu an gerçekten <laughs> çok saçmaladın. Hani ben hani böyle bir romantik yemeğin üzerine falan geldim ya, biraz böyle bir şey oldum. Yani bence sen de şey olurdu. Yani hepimiz oluruz. Çok <laughs> normal olmak lazım değil mi? Ay <laughs> telefon çalıyor. Ay. Ben seni arayacağım sonra. Ay.
Köpecik. Güzel köpecik çık hadi oradan. Gel. Gel hadi. İyi. Ye bir de onu, tamam mı?
Nerede kaldı bu kız ya?
Ay, dur! Belki makyajını tazeliyordur. Otur. Ay Sibel ya yine öldürdü bu kız beni vallahi öldürüyor. Ya abicim sen niye ikide arayıp duruyorsun ya? Mektubu yok etmeye çalışıyoruz burada. Ya, tamam. Ha, tamam Sibel'ciğim kapatıyorum ben. Hı. Ayaz dur nereye?
Sonunda verdin.
Öykü ne yapıyorsun burada?
Hiç, ne yapayım? Ya köpeciğe baktım. Bir de yatağın altı o kadar çok tozlanmış ki Ayaz arada temizlik falan yap.
O elindeki ne?
Elimde bir şey yok.
Ver o mektubu bana.
Hangi mektup? Ay bak buradayız ikimiz de, Burcu'ya çok ayıp oldu. Hadi kalk.
O mektubu bana ver.
Burcu yardım et! Ne yapayım ki? Ya al işte yok et, ne bileyim.
Ver onu. Ver o mektubu bana.
Ya ben tutuyorum onu, git yok et.
Ay yanacağız. Ucuz söndür, çabuk söndür. Mete, aşkım. Senin haberin yok. Ama ben sana hep aşkım diyorum. Beni görmüyorsun daha. Biliyorum. Bir gün göreceksin. O gün geldiğinde her şeyi anlatacağım sana. Şu isli camı göstereceğim. Güneş tutulmasını izlemiştik Burcu'yla. Hatta dalga geçmiştin bizle. Sonra şu yara bandını göstereceğim. Sokakta sana rastlamak için koşarken düştüm. O zaman yapıştırdım diyeceğim. Bu silgiyi sen ısırdın biliyor musun? Haberin yokken sizin evden yürüttüm. Mete, keşke bu mektubu sana verecek cesaretim olsa. Bana inansan, aşkıma inansan, beni sevsen, sadece beni sevsen, başkalarını değil. Hayatım ne güzel olurdu. Öykü. Ayaz, bak. Ayaz bak ben valla orada yazanların hiçbirini hissetmiyorum artık. Yani onlar hepsi çocukça şeylerdi. Yok öyle bir şey. Sakın lütfen bu mektup olayını falan büyütüp böyle keyfimizi kaçırmayalım biz ha? Olur mu? Ya hem rüyaların tersine çıkması lazım. Senin şu an sinirlenmemen lazım bana.
Ya evet ya, Öykü'nün gerçekten hiçbir suçu yok. Abim çantasına koymuş onu, ben de öğrenince.
Demek sonunda mektubu Mete'ye verebildin ha?
Yok. Yok ya Ayaz ben vermedim, o almış. Benim hiçbir suçum yok.
Şimdi anladım niye saklamak için bu kadar çaba sarf ettiğini.
Nereye gidiyorsun? Bak bu kapıdan çıkmana izin veremem Ayaz.
Öykü çekil önümden.
Ya olmaz, yapamam, anlamıyor musun? Gidemezsin. Rüyamda gördüm diyorum sana, kaza olacak.
Ya Öykü saçmalama, çekil önümden.
Tamam. Tamam Ayaz, ayrılalım. Tamam ben giderim. Ya gerekirse yüzünü sonsuza kadar görmem bir daha. Ama sen çıkamazsın bu kapıdan ya. O arabaya binemezsin. Yapamam, izin veremem. Yalvarırım Ayaz. Ya sana bir şey olursa ben yaşayamam.
Ya üf.
Ayaz dur! Ayaz gitme!
İn arabadan.
İnmem. Dinleyeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.